Marshmallow'un tadı ne kadar güzel.
Evet, çok güzel.
Anne sanki yok ki. Keşke benim param da olsaydı, kendime bir şey alabilirdim.
Çocuklar.
İyi.
Alina nerede?
Gitti o pis fakir.
Öyle deme, o daha küçük. Ondan kurtulduk.
Gel yanımıza otur.
Oturmayacağım sizin yanınızda.
Oturmazsan oturma.
Kardeşim burada ne yapıyorsun tek başına?
Arkadaşlarım param olmadığı için beni dışladılar.
Al bunları hadi.
Kardeşim oradaki çocuklara baksana. Artık onlara söylemeden yardımlaşmayı öğrenmişler.
Evet abi, senin gibi iyi birisi olduğu için.
Ya kardeşim ne demek ya, yardımlaşmak, paylaşmak güzel bir şeydir her zaman.
Evet abi.
Teşekkürler. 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 Alina da gitti. Ben de Miko abinin yanına gideyim. Hem ona bir şeker veririm.
Yine şekerlerini bizimle paylaştığın için çok teşekkürler.
Ama biz sana vermedik.
Özür dileriz Alina. Her insan aynı değildir.
Kardeşim telefonla konuşacağım dedi. Hiç ses çıkmadı adamdan.
Nasılsın Miko abi?
İyiyim kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum. Abi şekeri sana getirdim.
Ya çok teşekkür ederim ya. Az önce orada bir kızla konuşuyordun.
Evet.
Ne oldu olay pek anlamadım da.
Ya sırf onun şekeri yoktu diye onu dışladılar. Ben de ona şeker getirdim.
Ya kardeşim artık size söylemeden bile siz iyilik yapmayı öğrenmişsiniz. Benden de sana küçük bir sürpriz kardeşim. Al.
Gerek yoktu ya.
Ya al ya, içimden geldi. İyi ki varsınız.
Teşekkürler.